Güneydoğu ile ilgili son düşünceleriniz nedir? Nereye geldik? Ne durumdayız?
Birazcık kafasını çalıştıran insan, birazcık gören insan anlamaması mümkün değil. Bunu Büyük Orta Doğu Projesi diye bir proje var. Bunun ne olduğunu eş başkanı olan, zamanın eş başkanı olan şimdiki Cumhurbaşkanımız Sayın Tayyip Erdoğan bile ne olduğunu açıklamamıştır. Büyük Orta Doğu Projesi'nin benim bildiğim kadarıyla, benim gördüğüm kadarıyla İsrail'in etrafındaki tehlikelerin kaldırılması, Kürdistan'ın kurulması, İsrail'in güvenli bir bölgeye taşınması, genişlemesi anlamını taşıyor. Proje budur. Bundan iki bin iki iki bin dört yıllarında Condoleezza Rice'ın söylemiş olduğu bir söz vardır. Orta Doğu'da ve Kuzey Afrika'da yirmi iki ülkenin sınırları değişecek diye Amerika Dışişleri Bakanı söylüyor. Bizim coğrafyamızda, bizim genel başkanımızın da söylediği gibi bizim coğrafyamızda el sıkışarak sınırlar değişmez. Kan gölüne döner. Ve maalesef bugün yaşıyoruz. Büyük Orta Doğu Projesi hem İsrail'in genişlemesi, etrafının güvence altına alınması, artı Kürdistan'ın kurulmasıdır. Bana göre fiiliyatta kuruldu, resmiyete dökülmek için ellerinden geleni yapıyorlar.
Şu anda bir iç savaş e, görebilir miyiz? Öyle bir şey diyebilir miyiz?
Hayır, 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 savaş diye bir şey yok. Sadece milleti avutmak için, kandırmak için yapılan oradaki şeyler. Benim en çok ağrıma giden oradaki verilen şehitler. Bir insanın geri zekalı olması lazım. Düşmanın gelip senin bahçene silah gömerken sen ona ses çıkarmıyorsun, dostumuz bozulmasın diye. Böyle bir şey var mı? Dünyanın hiçbir tarafında kabul edilmez. Bunun vebali büyüktür. Şu anda sadece AK Parti değil, bunun için mücadele tam anlamıyla veremeyen mecliste bulunan bütün siyasi partilerin vebali vardır. Ben hakkımı helal etmiyorum.